Her ne kadar deprem yıkmaz, binalar yıkar, deprem öldürmez, hasarlı ve yanlış yapılan binalar öldürür dense de yine o binalar içerisinde hayatta kalanlarla vefat edenlere baktığımızda da orada da bir kaderin seçiciliğini, bir planlı programını görüyoruz. Değil mi? Cinsiyeti belli değil, yani fark etmiyor. Yaşı belli değil, fark etmiyor. Efendime söyleyeyim, inancı, itikadı fark etmez. O yıkık ve göçük içerisinde umulmadık yerden insanlar çıkıyor, sağ çıkıyor, kurtuluyor. Çok böyle basit sebeplerden dolayı, değil mi, vefat edenler de oluyor. İşte teknik olarak her şeye itina ve hassasiyet göstermekle beraber neticede şahsın ölümlerine gelince orada da kaderin bir imtihanı var, bir programı var. Kimin eceli yetmişse, kimin vadesi dolmuşsa kader ilahi onu bir şekilde huzuruna alıyor, rahmetine alıyor. Bunda da dikkat ederseniz yıkılan binaların şekli, şemaili, özelliği, katları, yıkılan bir tarafta değil de yıkılmayan bir tarafta kalan bir adam bu defa başka şekilde ölüyor. İşte bu ölme şekil ve usullerine baktığımızda biz bize düşeni yaptıktan sonra vefat edenlerin ecelleriyle ilgili mevzu yine Allah'ın mukadderatı, takdiri ve tensibiyle ilgilidir. Ayrıca maddi sebepleri riayet ettikten sonra Allah'ın vermiş olduğu imkanları teknik olarak azami derecede kullandıktan sonra insanların bir de Rabbi ile münasebeti, Rabbi ile hukukunu muhafazası, günahlardan, isyanlardan kendini koruması, bela ve musibetlere maruz kalmada önem arz etmektedir. Hani duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var ayet-i kerimesini nazara alırsak, insanın yaratılış amaç ve gayesi Rabbine yakışır bir kul olmaktır. Abid bir kul olmaktır, zakir bir kul olmaktır, marifet sahibi bir insan olmaktır. Burada sapma yapanlar, bu çığırdan çıkanlar, rotayı bozanlar bir şekilde bozmanın durumuna, keyfiyetine ve vaziyetine göre kader tarafından ikaz edileceklerdir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın dünyasında yaşayıp, onun hayatıyla idame edip, onun rızkından istifade edip rızıklanıp, onun sağlığından istifade edip ayakta durup işlerimizi yaparken onu tanımamak, onu bilmemek, ona itaat etmemek, hatta bunu isyan noktasına kadar götürmek mahiyeti itibariyle bizi belalara ve musibetlere maruz bırakır. Çünkü dikkat ederseniz insanlığın başına gelen belalar bu ara arttı. Yani ekonomik sıkıntılardan tutun, hastalıklardan geçin, deprem ve zelzelelere kadar stres denen moral ve keyif bozukluğunun neticesinde tedavisi mümkün olmayan literatüre giren bir yığın hastalıklar var. Eğer Cenab-ı Hak insanlığı umumi bir hastalığa maruz bırakıp umumi bir musibetle cezalandırıyorsa o zaman insanlar şunu düşünmeli. Demek ki hatalarımız, isyanlarımız da mahiyeti itibariyle Allah indinde külliyet kesbetmiş ki musibetler umumi, herkesi ihatalı bir şekilde geliyor. Eskiden